Bazı kadınlarla haramdır evlenmek. Bu bilgileri gereklidir öğrenmek. Ayetlerde özellikle belirtilmiş, yapılan bazı hatalar düzeltilmiş. Analarınız, üvey ana, süt ana, eşinizin anası olan kaynana, kızlarınız ile üvey kızlarınız, büyük anneleriniz, torunlarınız, kız kardeşiniz ve süt kardeşleriniz, kardeşinizin kızı, yeğenleriniz, halalarınız ile teyzeleriniz, oğlunuzun eşleri, gelinleriniz. Eşin ile evliyken üç akrabası, bunlar kardeşi, teyzesi ve halası. Bir de başkası ile evli kadınlar. Kişiye haramdır tüm bu sayılanlar.